Kurban Bayramı. Kanın, gözyaşının, ölümlerin olmadığı, herkesin birbirini sevgiyle, saygıyla kucakladığı, anaların ağlamadığı, ülkemizde demokrasinin, barışın ve kardeşliğin olduğu bir bayram geçirmenizi hepinizden diliyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hanımefendilere de ayrıca saygılar sunuyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Faydası olmayan bahardan, yazdan, yüce dağ başının kışı makbuldür. Cahilin yaptığı sohbetten, sözden, alimin hayali düşü makbuldür. Lokma yeme muhannedin elinden, kurtulaman sonra acı dilinden. Namertlerin kaymağından, balından, sizler gibi mertlerin kuru kuru yavan aşı makbuldür. Hüdayi konuşur bir ince dilden, hal ehli olmayan anlar mı halden? Görgüsüz, bilgisiz biçare kuldan, ölülerin mezar taşı makbuldür diyen Hüdayi'ye ben rahmetler diliyorum. Gayet de güzel söylemiş. Sevgili dostlarım, yaşadığımız bölge çok güzel bir bölge. Birbirimizi sevmesini, saymasını bilirsek, eğer birbirimize tahammül edersek, yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir iş yoktur. Eğer ben tek başıma bir yerde olsam ne kendimi kollayabilirim, ne kendimi koruyabilirim. Ne kadar gücüm olsa bile. Ama benim yanımda, yöremde dostlarım, ahbaplarım, yakınlarım olursa elim kolum daha uzun olur. Hani bir çıplak ağaç düşünün, ne gölgesi var ne dalı var, hiç altında gölgelenemezsiniz, faydalanamazsınız. Ama iyi bir ağaç dalıyla, gövdesiyle, meyveleriyle bir olduğu zaman onun altında gölgelenirsin, meyvesinden faydalanırsın. İçinde bulunduğumuz mekan sizler için hazırlanmış, cenaze hizmetlerimizin gayet güzel yürütülmesi, Alevi inançlarına göre cemimizin, cemaatimizin gayet güzel yürütülmesi için pırıl pırıl bir mekan. Katkı sunan, el veren, sebep olan, bir kuruş para sunup da para sunamayan veyahut da gelip buraya gayet güzel olmuş diyen ve onlara çalışmalarında başarılar dileyen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Hem şahsım adına hem tüm Çayırlılar adına hem de Arısu adına teşekkür ediyorum. Tabii bunların içerisinde bazı arkadaşlarımız daha çok gayret göstermişlerdir. Onlar isimsiz kahramanlardır. Birileri parasını vermiştir, birileri emeğini vermiştir, birileri gayet güzel olmuştur diyerek onları motive etmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün şurada oturabiliyorsak, şurada lokmalarımızı gayet güzel yiyebiliyorsak, buraya emek veren insanların sayesindedir.
Benim burada görevim sizleri bu konuda bilgilendirmektir. Birliğiniz, beraberliğiniz, dirliğiniz, gücünüz her zaman güçlü olsun. Yani Arısu Köyü'nün Çayırlı Mahallesi'ndeki güzel bir hareket tüm Arısu Köyü'ne mal olur. O yüzden burada emek vererek bu işi yapan, bu işe gönül veren tüm dostlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İsim isim kimseye bir şey söylemeyeceğim. Şimdi başta şu camlarımızı, yani pimapen diyoruz, PVC'leri, camları, bunları yapan kendi içimizden bir kardeşimiz. Yiğit namıyla söylenir. Deli Bayram abimizin oğlu Dursun Aksoy'a çok çok teşekkür ediyorum.